Üryan geldim, gene üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım mı var? Taner, iyi misin oğlum?
Dede, ben...
Azrail gelmiş de can talep eyler, benim can vermeye dermanım mı var? Dirilirler, dirilirler gelirler. Huzuru mahşerde divan dururlar. Harami var diye korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Ersen erliğin meydana getir. Kadir Mevlam noksanımı sen getir. Bana derler gam yükünü sen götür. Benim yük götürür dermanım mı var?
Neden iki mutluluk aynı anda olamıyor dede? Neden bir tarafımız hep baharken diğer tarafımız kış oluyor?
Her şey tam olsa faniliğini nereden bileceksin Taner? Dilek gelir, uçak gider. Uçak gelir, dilek gider. Bunların bize söylediği tek bir cümle var. Sen bu dünyaya ait değilsin.